Spor Toto Süper Lig'den 6 kulüp Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada Beşiktaş'ın ligde Yukatel Kayserispor'u ağırladığı karşılaşmada çirkin ve kötü tezahüratla saha olayları gerekçesiyle PFDK'ya gönderildiği belirtildi. Antalyaspor'un Trabzonspor müsabakasında Gaziantep Futbol Kulübü'nün ise Fenerbahçe maçında çirkin ve kötü tezahürat sebebiyle disipline sevk edildiği aktarıldı. Yeni Malatyaspor'un da Aytemiz Alanyaspor mücadelesinde çirkin ve kötü tezahüratla saha olayları nedeniyle Adana Demirspor'un da Giresunspor maçında saha olayları, Demir Grup Sivasspor'un ise Galatasaray mücadelesinde usulsüz seyirci alınması gerekçesiyle kurula sevk edildiği kaydedildi. Ayrıca Göztepe futbolcusu Halil Akbunar'ın da Çaykur Rizespor karşılaşmasındaki kural dışı hareketi yüzünden tedbirli olarak disipline gönderildiği ifade edildi.